Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ev turu yapacağım. Yani uzun zamandır yapmıyorum yani. Ben yapacağım işte. Hadi neyse. O zaman videomuza geçelim. Şu an yükleniyor. Evet, yükleniyor. Valla ben çok heyecanlıyım. İnşallah siz de beğenirsiniz benim evimi. İlk aklıma hani havuzlu evler oluyor ya. İki kişilik bir ev yaptım. Şu işte evim. Evet, alt katından başlıyoruz arkadaşlar. Yükleniyor, yükleniyor, evet. Neyse. Evet. Ben nasıl yüklediğimi gösteririm size. Ama öbürkü videomda. Abone olursanız sevinirim. Burası böyle oturma alanı falan. Böyle çiçek falan koydum işte. Abartmadım burayı ben. Sonra işte burası da bilgisayar var, çiçek var, saat var, altın falan. At var işte, lamba falan var işte. Orayı da öyle yaptım arkadaşlar. Ama sadece şeylerini çok abartmadım. Burası böyle işte. Burada şey var. Bunu ne diyorlar? İsmini unuttum ya. Burası oturma alanımız arkadaşlar. Burayı da abartmadım pek. Öyle oldu burası da arkadaşlar. Burası bilgisayar odası. Böyle bir de şey yapıyorsunuz ya hani ona benzer bir şey. Burası da spor odası. Nasıl olmuş? İkinci kata geçelim. Of. Bu arada nasıl hileli yaptığımı anlatacağım sizlere. Ama abone olup like atarsanız sevinirim. Hedefimiz 1000 like olmak arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Neyse arkadaşlar, gireceğiz, bakacağız. Arkadaşlar burası teras. Buraya böyle çiçek falan koydum işte, lamba falan. Öyle işte, burası da masa, yemek masası falan. İçecek bardak falan koydum öyle. Geçelim. <coughs> Neyse burası da böyle işte, burada böyle dezafer falan var. Burası mutfak arkadaşlar, biraz abartmış olabilirim. Burası da tuvalet, hiç abartmadım, normal. Burası da çalışma odası. Kitap okuma falan, ders yapma. Burası da çocuk odası. Yani iki kızın bir odası yani. Arkadaşlar böyleydi. Şimdi karakterimi tanıtalım. Bunun ismi Zeynep, bunun ismi de Leyla arkadaşlar. Bunlar çok iyi kardeşler arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Hala abone olmadıysanız lütfen olun. Sizin için bunları çekiyorum. Ne olur olun yani. Neyse arkadaşlar, hedefimiz dediğim gibi 1000 like olmak yani. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yani videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.